Arkadaşlar ben Emir. Bugün sizlerle birlikte futbolda en kötü faulleri derledim. TikTok'ta söz vermiştim size. Şimdi o faulleri derliyorum. Ve gümbür gümbür başladık. Ve şuraya koyduk. Evet arkadaşlar, futbolda en kötü faulleri derliyorum. Çok eski bir videolar var. Ayak kırılmalar falan var. Arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurmak istiyorum. Eğer kandan rahatsız olursanız, videoda kan var. Ona kandan rahatsız olursanız ayak kırılmalar falan var. Futboldaki en kötü sakatlıklar var. Lütfen videoyu izlemeyin arkadaşlar. Sağlığınız bozulabilir. Yani ricam. Ve ekranımızı büyüttük. Bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Çektik. Of. Of. Kırılmış bildiğin. Çok üzücü bir faul arkadaşlar. Bu kim? Oha! Yok artık, bari öldürseydin adamı. Bak dying. Dayı ne yapıyorsun be? Allah Allah Allah. Ne oldu? Taylor. Hakan Çalhanoğlu mu o lan? Ama lan değilmiş. İki. <gasps> Ya bu ne? Ayağın kanıyor adamın bildiğin. Lan. Çok eski bir maç arkadaşlar. Çok fena bir faul. Uf. Ayağı kanıyor. Kramponun dışında bir ayak. Adamın ayakları bile kramponun dışından alıyor. Ne oldu? Burada ne oldu?
Oha! Yok artık lan. Adamı bilin. Of! Çok fena, boynunu kır, boynu kırılmış bildiğin adamın. Of! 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 Çok kötü bir faul ya. Gelişine bir bak. Oh! Lan bu ne? Kırmızı kart. Vallahi faul. Uf, çok fena ya. Bilir bayılmış adam. Öf. Oo! Ölecekmiş bildiğin. Kurtarmasalar ölüyor arkadaşlar. Bu videolar bu arada gerçek. Üzülürseniz mutlaka videoyu kapatın ama abone olup beğenmeden geçmeyin. Allah. Hii. Kırılmış bildiğin. Baksanıza ayağa dönmüş. Krampon dönmüş. Hii. Nasıl düzeltiyorlar lan? Of! Oturmuş bildiğin çalıya. Bildiğiniz gibi çalıya oturduğunda ayak kırılıyor. Çok fena kırılmış. Çok üzücü bir faul arkadaşlar. Lütfen izlemeyin. Çok üzülürsünüz. Üf. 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 Yine ne oldu lan? Şşş. Kırıldı bildiğin. Baksanıza. Of! Bu daha kötüsü diğeri. Ve son. Ne oldu lan? Bitti. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hadi bay bay size.